Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Örgü ve videolarımı kanalıma abone olarak her zaman takipte kalabilirsiniz. Bugün yine kolaylıkla örebileceğiniz çok pratik, kolay, böyle yumuşacık bir yeni doğan bebek patik modeli yapımını birlikte paylaşacağım sizlerle. Bunun için böyle tek renk bir patiklik ip kullandım. Bunu bebe yünü olarak da kullanabilirsiniz. İp tercihi sizlere kalmış. Şiş numarası olarak ipime uygun üç milimetre şiş tercih ettim. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Şöyle ilmek atarak başlıyorum. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. Çok sıkı sıkıya ilmek atışı yapmıyorum. kırk sekiz adet ilmek atalım. kırk sekiz adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıyorum. Burası örgümün arka yüzü. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde. Son bir ilmek kalana kadar ilmekleri ters olarak örelim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Bakın burası örgümüzün ön yüzü. Yine ilk ilmeği örmeden bu şişimi alıyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz olarak örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor bu şekilde. Bakın örgünün ön yüzünden baktığımızda bir diş haroşa sırası oluşturuyoruz şu an. Ben ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sırasını bu şekilde oluşturuyorum. Toplamda böyle dört diş haroşa sırası örelim. Evet, bakın bu şekilde haroşa sıralarımı tamamladım. bir, iki, üç, dört diş haroşa sırası ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi Selanik örgü modeline geçeceğiz. Şöyle onu göstereyim size. Bakın şöyle. Şurada tabanı bir, iki, üç, dört diş haroşa sırası ördük. Şimdi Selanik örgü modelimize geçiyoruz. Bunun için öncelikle örgünün ön yüzünden ilk ilmeği örmeden aldım. Bir sonrakini ters ördüm. İpimi arkaya attım. Bir sonrakini düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, İpimi arkaya attım. Bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz şeklinde örelim.
Evet, bir ters bir düz şeklinde ilerledim. En son ilmeğimi düz, sonuncuyu da düz ördüm. Sondan iki ilmeğim düz olarak örüldü. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Burada artık Selanik örgü modelimizi örmeye başlıyoruz. Örgünün arka yüzündeyim. Görünen ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. Görünen ilmeğim düz, düz ilmeğimi şu şekilde örüyorum. Bakın ilmeği şöyle içinden geçerek değil, bir altında, bakın şöyle bir altında delikli bir kısım var. Oraya batarak örüyorum düz ilmekleri. Tersi ters, düz ilmeğim, bakın bu düz ilmeğim, ilmeğin içinden değil bir altından batarak düz örüyorum. Tersleri normal ters olarak, düz ilmeği bakın altından batarak düz örüyorum. İlmeği bırakıyorum. Tersi ters. Bir kez daha tekrar edelim. Düz ilmeği şöyle altından batarak düz örüyorum. İlmeği serbest bırakıyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Düz ilmekleri içinden değil bir altından batarak örelim. Tersleri normal ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Arka yüzünü tamamladım. En son ilmeği normal ilmeğin içinden batarak düz örüyoruz. Örgümün ön yüzüne geldim. Bakın düzler tersler ortaya çıkmış oldular artık. Bakın. İlmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de göründüğü gibi öreceğiz. Tersleri ters, düz ilmekleri bir alttan içine batarak öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ters, onu ters ördüm. Bir sonraki bakın şu şekilde düz. Düz ilmeği ilmeğin içine bu şekilde batarak değil, yine bir alttan batarak düz örüyorum. Tersi ters, düz ilmeğin bakın bu şekilde şöyle şuradan alta bir alttan batarak düz örüyorum. Tersi ters, düz ilmeğim bu şekilde içinden değil, şöyle bakın altta şöyle delikli, şöyle iki ilmek arası boşluk var şöyle. O boşluğa batıyorum ve düz örüyorum. İlmeği bırakıyorum. Tersi ters. Bakın şöyle iki ilmek arası, bakın şu şekilde şu araya batıyorum. Bir alta düz örüyorum. Tersi ters, düz ilmeği içine değil bir altına batarak düz örüyorum. Tersi ters.
Bu şekilde düz ilmeklerimiz daha kabarık ve yumuşak duracaklardır. Örgü böyle ilerledikçe daha net ortaya çıkacaktır Selanik örgü modeli. Şimdi örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de tersleri ters, düzleri ise bir alttan batarak düz örmeye devam edelim. Bakın şu şekilde ilerledikçe yumuşacık şu model ortaya çıkacaktır. Evet, bakın bu şekilde Selanik örgü modelimi tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Şurada bakın Selanik örgü modelinin dişlerini sayacağız. Bakın şu düz örgü görünen kısımlarını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle sekiz tane olunca ben örmeyi bıraktım. Şöyle bakın. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Buradan sonra artık Selanik örgü modelini bırakıyorum ve haroşa örgüye geçiyorum. İlmeklerimi böyle on üç tanesini ters olarak örerek şişime alıyorum. Böyle iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tanesini tek tek ördüm. Şimdi iki iki öreceğim. Yani ilmek eksiltmeye gidiyorum. iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. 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 Böyle iki iki ters olarak örelim. on üç ilmek kalana kadar böyle örüyoruz. iki iki ters olarak örelim. Böyle devam edelim. Evet, bakın burada iki, dört, altı, sekiz, on ve on üç ilmeğim kaldı. Sonrasında tek tek örüyorum. Böyle tek tek örelim. Sırayı tamamladım. Şöyle on üç ilmek buradan tek, sonra on üç ilmek kalana kadar ikili ikili ördüm. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde hiç artma eksiltme işlemi yapmıyoruz. İlmeklerin tamamını tek tek ters olarak örüyoruz. Böyle devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Burada yine devam ediyorum tek tek örmeye. Bu sefer de on dört tane ilmeğimi tek örüyorum. on dört tane ilmeği tek tek örelim.
Evet, bakın bu şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane ilmeğimi tek ördüm. Şimdi yine çift örüyorum. iki ilmeği birlikte ters ördüm. iki ilmeği birlikte ters ördüm. iki ilmeği birlikte ters ördüm. Böyle on beş adet ilmeğim kalacak. iki, dört, altı, sekiz, on ve on beş. on beş ilmeğim kalınca ikili örmeyi bırakıyorum. Tek tek örmeye geçiyorum. Sıra sonuna kadar tek tek örelim. Evet, örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz üç. otuz üç tane ilmeğim kaldı. Artık arttırma, eksiltme yapmıyoruz. otuz üç ilmeğimizle haroşa örgü örmeye devam ediyoruz. Haroşa örgüyle ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa sıralarını bu şekilde oluşturuyorum ben. Şöyle bakın, Selanik örgüden sonraki haroşa sıralarını saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örmüşüm ben. dokuzuncu sırada ilmekleri kapatmışım. Şu an biz iki sırayı bitirmiş olduk. Artık otuz üç ilmeğimle hiç eksiltme yapmadan altı sıra daha örelim. Bakın iki, dört, altı, sekiz. altı sıra daha öreceğiz. dokuzuncu sırayı örerken birlikte ilmekleri kapatalım. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın bu şekilde örgümün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diş haroşa sırası ördüm. Şimdi dokuzuncuyu örerken örgümün ön yüzünde ilmeklerimi kapatarak örgümü bitiriyorum. iki ilmeği birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. iki ilmeği birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. iki ilmeği birlikte ters olarak örelim. Kalan ilmeği diğer şişe alalım. Böyle tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Bakın bu şekilde bitirmeye başladık. Evet, bakın tüm ilmeklerimi kapattım. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Onu bıraktım. Şöyle ipimi biraz uzun keseceğim ve dikmek için kullanacağım. Şu şekilde ilmeğimi çekiyorum şöyle. Bu şekilde patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Şimdi dikimine geçelim. Evet, şimdi şöyle tersini çevirdim. Burada bıraktığım ipime iğnemi geçirdim. Tersinden dikeceğiz. Düzünden dikenler de oluyor düz kısmından. Sizler nasıl dikimini yapıyorsanız örgülerinizin o şekilde yapabilirsiniz. Bakın ben böyle iç taraftaki ilmekleri şöyle karşılıklı alarak dikiyorum.
Böyle aynı şekilde bu kısmı, buraları ve şu kısmını da yine aynı şekilde bakın. Karşılıklı böyle ilmekleri alıyorum. İç taraftaki ilmekleri şu şekilde. Böyle şuraya kadar dikelim. Evet, bakın bu şekilde dikimini bitirdim ve düz tarafını çevirdim. Gerçekten çok güzel, çok şirin bir bebek patik modeli oldu. Bunları böyle rengarenk örebilirsiniz. Hem kız hem erkek bebeklerinizde kullanabilirsiniz. Şu kısmına lastik örgü de yapabilirsiniz. Şu kısımlarında delikli kısım oluşturup bağcık da bağlayabilirsiniz. Şu kısmına bir çiçek, kurdale de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Dilediğiniz şekilde de süsleyebilirsiniz. Şuraya bir adet düğme de dikip kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da manken ayağıma giydireyim. Bakın böyle gerçekten çok şirin. Şöyle bakıldığında da yumuşacık bir örgüsü var. Kullanışlı bir model. İsterseniz dediğim gibi bağcıklı da yapabilirsiniz. Delikli kısımlarını oluşturarak. Bakın bu şekilde. Taban kısmı bu şekilde. Umarım sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Şu kısmını daha da uzatıp ikiye de katlayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.